Z dayı.
Efendim? Ya şahlanacağız. O eski ya. O
2024'te ya şahlanacağız canım. 2024'te şahlanacağız.
şimdi 2030, 2054'e geçtik ama.
2071'e kadar yolu var bunun.
İnşallah diyelim abi.
Tabii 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 tabii.
İnşallah. Bak biz görmesek de torunlarımız görsün.
Ha?
Bizden sonra 2071'i görecek ama biz göremeyeceğiz. Benim yaşım 42, ben 2071'i göremem kesinlikle. 2053'ü görsem gördüm yalan konuşmuyorum. Niye?
Abi niye göremeyeceksin ya?
2053'te ben 72 yaşında olacağım ama 72 göreceğim de bir garantisi yok.
72 göremez misin 72'yi?
Benim annem 65 yaşında öldü. Ben de ortalaması diyorum 60 yaşında öldürürüm ondan sonra. Yani şimdiki
Allah uzun ömür versin.
yeni neslin ömrü biraz daha küçüldü yani, azaldı yani.
Şimdi
50 yaşında ölenler var şimdi mesela hani.
abi bugünkü sorumuzu soralım mı sana madem öyle geldin.
Tabii.
Şimdi farkında mısın rüzgar esiyor. He? Kolların üşüyor mu?
Yok.
Üşümüyor mu?
Yok.
Sen maşallah iyisin o zaman. Şimdi yakında üşüyecek bu kollar.
Aynen.
Üzerine mont giyeceksin.
Aynen.
Evde doğalgazı açmak zorunda kalacaksın. Ne düşünüyorsun?
Evet.
Petekleri rahat açabilecek misin?
Vallahi işte ben şöyle bir şey duydum yani 2023'ün Aralık ayına kadar doğalgaz faturaları hiç benim faturalara yansımıyor. Ben normalde hani banyo yapıyorum Ocak ayından beri ama 2024'ün Ocak ayında herhalde faturalar gelmeye başlar. Şu an bana doğalgaz faturası Ocak ayından beri gelmiyor.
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 Doğru, bize de gelmiyormuş. Benim kardeşim ödüyordu. 3 aydır abi fatura yok dedi.
Öyle diyor. Fatura gelmiyor. Böyle sen limiti aşmamışsın diyor.
Ama zaten bir ocak kullanıyorsun.
Ha ona bir limit koymuşlar Turgut diyor.
Çok azdır rakamlar ondan dolayı.
O limiti aşarsan diyor fatura gelir. Sen demek ki diyor bir banyo yapıyorsun, bir yemek yapıyorsun diyor.
Aynen.
Bir çay yapıyorsun. Demek ki limiti aşmıyorsun.
Ama şimdi Ekim'i çıkar çıkmaz Kasım ayında bu petekleri açmak zorunda kalacağız.
Mecbur. He, mecbur.
Yoksa üşüyeceğiz. Ne düşünüyorsunuz? İşte %200'ün üstünde zam geldi. Geçen sene 1000 lira ödediğiniz bir fatura kaça gelir bu sene?
Bu sene
Kullanabilir misiniz? Ekonomik durumlarınız o derece arttı mı? Geliriniz.
vallahi bu sene geçen sene 1000 liraya yaktığımız doğalgaz bu sene herhalde 3000 3500 falan olur diye civarında düşünüyorum.
Öyle hesap etti bir arkadaş da geçen gün. Hı.
3500 olur diye düşünüyorum. Çünkü yani şu anki yeni zamlara göre doğalgaza zam yapılmıştır muhakkak yani. O geçen sene 1000 lira gelirse bu sene de yani 3000 3000 3500 gelir.
Yapıldı zaten.
Yani hakikaten ısınayım dersen bir 3500 lira fazla gelir yansıtacağını düşünüyorum.
Nasıl karşılayabilecek misiniz?
Ya karşılayamazsak da yani karşılayabileceğimiz kadar yakacağız yani çok aşırı aşmayacağız.
Kısmak zorundayız diyor.
Kısmak zorunda kalacağız yani. Mesela hani normalde hani 50 derece getiriyorsam ben onu 40'ta kullanmak zorundayım. 40'ta diyor yani petekler ısıtacak ama yani ev ısınmayacak ama 45-50 50 derecede yakıyordum mesela ben geçen sene. Bu sene ben şimdi 40 yakarım şimdi yine 50 derecede fatura çok gelir diye korkarım.
Kırık bir havada böyle. Hı.
Hani bir korkarak yapmak var. Bir de gönül coştu hani ne gelirse gelsin boş ver, ben bunu öderim demek başka bir şey. Ama yani bunu karşılayamayacağız ama hani karşılamaya çalışacağız. Yani karşılayabileceğimiz kadar yakacağız bu kadar biz. Hani ben ısınayım da ne olursa olsun diye bir şey yok. Yani öyle bir şey yok. Benim arkadaşım vardı Zeytinburnu'nda. İşte doğalgazın mühürünü sökmüş. Ya Turgut diyor ben senin gibi diyor soğukta mı oturacağım ya diyor. İGDAŞ'ın yaptığı mührü sökmüş. Ben onu İGDAŞ'a şikayet edecektim. Ya Turgut diyor ben sen miyim ya diyor mührü sökmüş. Soğukta mı oturalım Turgut diyor. Ya ben dedim hemşerim dedim kendi doğalgazımı ben kendi doğalgazımı dedim saatimi dedim ben ısınacağım kadar yakıyorum dedim veya gerekirse dedim soğukta oturuyorum ama dedim onu dedim yapmıyorum.
Çalıyorsun ya.
Ya Turgut diyor ne olacak ben zaten burada değil evde değil bu evde Ben burada kiracıyım diyor. Ben de bunu diyor sonuna kadar açtım niye diyor. Diyor ben burada kiracıyım. Ben bir şeyim de yok ki. Benim neyim var? Ben çok çok diyor, ilk taşta içeri attırırlar diyor.
Peki abi doğalgazı geçelim. Şimdi yaz ayları bereket ayları.
Evet.
Mesela seçimden evvel mazot, benzin işte 20 civarındaydı. Şimdi 40'ın üzerine çıktı. Domatesdir, salatalıktır, fasulyedir, patlıcandır, biberdir.
İncirin kilosu oldu 70 lira.
Ki bu yaz aylarında bile çok düşmedi bunların fiyatı. 30 liraya civarında şey aldık, domates aldık. Peki şimdi bu kış ayları geldiği zaman seralarda yetiştiği zaman bu şeyler ve nakliye ücretleri de bu kadar artmışken kışın bu ürünleri, bu sebzeleri, gıdayı biz kaça yiyeceğiz sizce?
Yani şu an
Etkile yani fiyatlar artar mı? Bu
fiyatlar artar diyor düşünüyorum. Çünkü bunun maliyeti var. Mesela hani adam diyor Kanal D haberlerde diyor ben diyor bu diyor, domatesi serada yetiştirmek için içeride soba yakıyorum. Kasım ayından itibaren diyor soba yakıyorum diyor. İşte 5 milyar 10 milyar diyor odun kömür parası veriyor. Bu seralar diyor fiyatlar artıyor, maliyetler yükseliyor.
fiyatlar artacak.
İşçilik, bunun işçiliği var diyor. İşçiler diyor maaş istiyor. Bunların da sigortası var diyor. Gider diyor fazla olunca biz diyor maliyeti yüksek tutmak zorunda kalıyoruz. Niye diyor? Yani kurtarmıyor. Biz bu diyor serayı yaptığımız zaman seranın içerisinde domates, biber, patlıcan diyor. Bu diyor kolaydan oluyor, kolaydan oluyor zannediyor. Hayır diyor, ben bu seranın içerisinde soba yakıyorum diyor. Kasım ayı başladığı zaman diyor ben buraya 5 bin lira 10 bin lira diyor odun kömür parası veriyorum. Ve diyor bu olmazsa diyor bu diyor sebzeler de büyümüyor.
Maliyeti, o da maliyeti artacak.
Maliyet arttığı zaman diyor, maliyet arttığı zaman kesinlikle diyor, buna diyor zam diyor vatandaşın cebine yansıyacak. Niye diyor? Kurtarmıyor. Yani bu işin içine giren vatandaş bunu görmesi lazım diyor. Mesela bu domates niye o kadar pahalı? Ya bu biber ne kadar pahalı? Sen bunun maliyetini bir gör bakayım diyor. Yani yapıldığı Antalya'da seralara bir gelin bakayım diyor. Ben diyor seranın içerisinde soba yakıyorum diyor. Hiç diyor seranın içinde soba yakılır mı diyor. İşte buna diyor soğukta diyor donuyor öyle diyor. Mecbur diyor soba yakıyor. Bu maliyeti yükseldi mi diyor. Vatandaşın cebine bu diyor yansıyacak.
Şimdi bir kısım vatandaşlar diyor ki mesela kışın eğer domates salatalık yersen sen de mevsiminde ya kardeşim diyor yani.
Öyle diyor.
Mevsiminde fiyatlar böyle şimdi yani.
<laughs> Yani
Mevsiminde fiyatlar böyle. Mesela dar gelirli vatandaşlarımız için söylüyoruz. Bunu alabilen vatandaşlarımız var elbette ki, değil mi?
evet.
Alabilenler var ama alamayanlar da var. Değil mi?
Öyle.
Şimdi onlar ne yapacaklar yani?
Ya onlar şöyle yapacaklar.
Mesele onlar.
Mesela ben kendi adıma konuşayım. Ben 42 yaşındayım. Şimdiye kadar evlenmedim. Niye cesaret edemedim yani. Cesaret niye dedim? Ya ben dedim bu şartlarda bu maaşlarla dedim, ben eğer evlenirsem çoluk çocuğum perişan kalır. Ya bana millet diyor Turgut diyor sen diyor 42'yi devirdin diyor. Bizim diyor iki tane kızımız oldu, iki tane oğlumuz oldu. Biri askere gitti, biri işte evlendi gitti. Sen 42'yi devirdin hala evlenmedin. Niye? Ben evlenmeye cesaret edemedim. Niye edemedim? Ya dedim evlenirsen bu dedim aldığım maaşla dedim ev geçinmez. Yani ileriye baktım ben. Ya diyor Allah onların rızkını veriyor diyor. Ya Allah onların rızkını veriyor da sen çalışıyorsun gece gündüz dıvranıyorsun yetiştiremiyorsun. Yetiştiremeyince de başlıyor eşiyle kavga etmeye. İşte arası bozuluyor. Niye? Maddi geçimsizlik ortaya çıkıyor.
Kiracı mısın abi sen?
Kendi evim.
Kendi evin.
Evet.
Sorma sahip ne maaş alıyorsun? Erkeğe maaş sorulmaz ama.
13 bin, 14 bin.
Ay delimi
Peki kiracı olsan?
Kiracı olsam yani herhalde kesinlikle benim evime et veya kola 3 aydan 3 ay anca girer yani.
Yani sen kendi evin olmasına rağmen evlenmekten korkuyorsun.
Aynen. Ya cesaretim yok.
Peki bu gençler nasıl evlenecekler abi?
Vallahi bu gençler evlenecekler ama yani şimdi ya ileriyi düşünerek evlenecek yani.
Evi yok mesela. Ev kiralaması gerekiyor.
Hani mesela hani ya çocuk yapacaksa evlenirler de çocuk yapmamaları lazım.
Evlenebilirler mi bu şartlarda? Niye?
Yani çünkü bunu okulu var, masrafı var, giyimi, kuşamı, boğazı var. Yani ileriye düşünürse yani bence evlense çocuk yapmaması lazım. Yaparsa da
Abi nasıl evlenecek abi? Zaten ev kiracı İstanbul'da 10 bin liraya nereye evlenecek? Zaten 14 lira maaş alıyorsun diyorsun.
bak işte abi de öyle diyor.
Bir de bırak çocuğu çocuğu sen daha ev.
14 bin lira maaşla, 15 bin lira maaşla kendi evi olsa bile, evlense bile yani o aile ileride sorun çıkacak. Yani eşiyle başta kavga etmeye, yani çocuk üstüne alamayacak, boğazını alamayacak. Yani çocuğun
Biz şimdi gençlere sorduğumuz zaman şu anda gençler evlenmeyi düşünmüyorlar zaten.
işte bu maddi
Yani bu şartlarda düşünmüyorlar derken yani düşünseler bile gerçekleştirecek bir imkanları söz konusu değil.
düşünseler bile imkan yok. Gerçekten bir söz konusu imkan yok yani söz konusu. Yani herkes şu an bizim Türk milletinin DNA'sında aslında hani evlenmek var ama yani maddi şartlara bakıldığı zaman gençler evlenmekten niye kaçıyor?
Peki
Adam geçen gün ben sosyal medyada görüyorum. Ya diyor ki adam mesela ya diyor ben diyor bak diyor şu an evlenmeye kalksam diyor 1 trilyon. Ben de 1 trilyon diyor düğün yapacağım. 1 trilyon diyor araba aldım diyor. Niye diyor yatırım için diyor. Bu diyor, araba diyor yarın bir gün garaja koydum. Fiyatı yükselince bunu diyor pahalı satacağım. Şu an diyor evlensem diyor 1 trilyon. Ama diyor 1 trilyon düğüne vereceğim diyor. Bu kız gibi diyor Mercedes'i aldım diyor. Garaja koydum. Yarın bir gün bunun fiyatı yükselince diyor, yatırım olarak aldım bu arabayı diyor.
2 lira olunca satacağız.
2 lira olunca satacağım. Niye diyor? Bu arabayı garaja koydum yatırımlık diyor.
Peki abi şimdi gençler evlenemiyor.
Ama diyor
Bir taraftan geçen bir arkadaş söyledi ki ben de o duruma biraz vakıfım. Mahkemelerde boşanma dosyaları böyle.
doğru.
Yani boşanmalar da çok arttı.
Doğru. Evlen evet.
Gençler evlenemiyor. Bu aile kurumumuza bir ülkeyi meydana getiren en küçük birim, temel taşı ailedir. Eğer aile kurumu zarar görürse bu ülke nereye gider?
Vallahi bu ülke işte sürünmeye gider yani hani dilenci sayısı artacak yani.
Amaç o olabilir mi abi? Amaç o olabilir mi? Büyük, büyük, büyük planda o olabilir mi?
Şöyle gelir misin? Bilemiyorum ki yani.
Bence yani biraz daha güçlü olsa yani zorlukların olur. Evlenemezsin, evlenemezsin, çoğalamazsın. Çoğalamazsın da sen çoğalmazsan birileri çoğalıyor. Bak geliyorlar oradan. Bir hanım var, iki tane, bir adam iki çocuğu var. İki hanım var, ne bakıyorsun? 10 tane de yanında çocukları var.
Yani şu mesela diyelim şu an Almanya gibi ülkeler mesela sanayide devleşmiş, ekonomileri gayet iyi fakat genç nüfusa sahip değiller.
Dünya değiller.
Onlar bilinçli göçmen alıyorlar.
Ama herkes almıyorlar.
Hayır hayır, bilinçli alıyorlar. Bilinçli göçmen alıyorlar. Belli iş sahalarında
CEO, doktor, mühendis.
belli iş sahalarında kullanmak için alıyorlar. Genç nesli olmadığı için.
Tabii.
Yarın Türkiye'de bu sanayilerde çalıştıracak biz kendi gençlerimizi bulabilecek miyiz yoksa işte bu
Bulamaz.
Bulamayacağız.
Ya, ayrıca benim kızım da mesela doktor.
dışarıdan gelenleri mi çalıştıracağız?
Oğlum mesela yurt dışı çalışıyor. Kızım da yani bugün müsaade edilsin.
O KHK'lılar var. 100 bin kişiler alaya gidecek Türkiye'de. Hep bunlar Türkiye'nin hep iyi tabakası. İyi.
Abi demek istediğim şu. Şu an Avrupa'nın en genç nüfusuna sahip ülkesi biziz. Bak bir dakika.
Biziz ama kaçırıyoruz şu anda.
En genç nüfusa sahip ülkesi biziz şu anda.
Tamam.
Peki 15 yıl sonra bu gençler 30'lu yaşları aşacaklar.
Tamam.
40'lı yaşları onlar da geçecekler.
Tamam.
20 yıl sonra ne olacak?
20 yıl sonra olacak burada nüfus yaşlı olacak ve kaliteli kaliteli gençlik kalmayacak.
Çünkü boşanmalar artmış.
Artıyor. Yeni evlenenler yok.
Yeni evlenenler yok.
Evlenenler yok.
Yeni arkadan yeni bir nesil gelmeyecek.
Zaten buranın gençleri fırsatı bulan yurt dışına gidiyor. Orada kalacaklar.
Evet evet.
Ben turizmciyim.
Almanya'ya kaçan çok var.
Buyurun.
Yaklaşık normal şartlarla işçi gönderiyorum turizme. Evliler dahi şu anda kaçıyorlar. Yani eşler tabii canım şu anda mesela ben Fransa'ya, Almanya'ya vesaire tüm Avrupa ülkelerine işçi gönderiyorum.
Yurt dışına mı?
Şu anda işçi orada sıkıntısı yok artık.
Kalmadı.
Orada kalmadı artık.
Göçmenler de gitti.
E tabii canım haliyle yüzlerce binlerce insanlar gidiyorlar oraya artık robotlaştı oralarda. Bir mağazaya giriyorsun mola, AVM'ye vesaire giriyorsun. Temizlik personeli yok. Artık robotlar kendi kendine temizlik yapıyorlar. Yani şu Türkiye'de sadece gençler değil evli olanlar da gidiyorlar. Yani
Bana bir avukat dedi ki bu yapay zeka var ya, yarın öbür gün avukata bile iş kalmayacak.
evet, evet. Evet öyle zaten.
Şöyle bir dosya oluşturacak, yapay zeka oluşturacak. Sen o dilekçeni yapay zeka yapacak zaten, avukata bile gerek kalmayacak.
Hı hı.
Beyefendi ya, yapay zekayı cebimizde bizim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Girin şurada şimdi Fransa Hava Yolları deyin. Fransa Hava Yolları mesela hava yollarına bile böyle hemen tık yerine pıtır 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 başlıyor şeyler dökülmeye.
Bana uygun bir bilet bul.
Yani bir şey soruyorsun mesela diyelim ki psikolojikle ilgili.
Mesela ben bunu Fransa'da çektim bir AVM'de.
Evet. Evet.
Ses de benim.
Temizliği robot yapıyor.
Temizliği robot yapıyor.
Aa, insansız yani.
Görebiliyor musunuz?
İnsansız vallahi.
İnsan yok ya bak lazer
Bak burada gördüm ben ilk defa şu an. Bak bu kendi kendine
Kameraya gösterir misiniz?
lazerler var mesela etrafında her yeri lazer.
temizlik, insansız temizlik yapıyor değil mi?
Tabii canım. Kesinlikle.
Şarjlı mı?
İnsan yok artık yani oraya.
Şarjlı mı?
Tabii canım. Yok artık elektrikli mi bilmiyorum ama
Ama şimdi o haberiniz oldu. Önemli olan ne biliyor musunuz? Önemli olan bunları programlayacak. Şimdi Avrupa bunların önemli olacak. Bunların programlayacak kaliteli bizim Boğaziçi Üniversitesi gibi olan elemanlarımızı alıyorlar. Biz ya şimdi bak Suriye'de ben size söyleyeyim. Suriye'deki amaç şuymuş ve uğraşıldı. Suriye'nin etnik yapısında en azından Nusayriler vardı. Nusayrileri sahile çektiler. Dürzüler var, onları İsrail sınırına çektiler. Kürt vatandaşlarımızı oraya Sünnileri ses temizlediler. Esas amaç buydu. Suriye'de biz burada şimdi burada Suriyeliler burada niye burada? Burası tampon bölge. Avrupa bunlara para veriyor. İçinden kalitelileri var.
Burada kendine keyif ediyor. Benim komşularım hepsi Suriye'dir. Her süper araba da onların altındadır. Valla ben de açlıktan ölüyorum.
abla emin ol, emin ol Suriyeliler
Ona emin ol,
Abi bir şey
yo
emin ol.
diyebilir miyim?
yo emin ol Suriyeliler bile artık bu memlekette memnun değil yani.
Kardeşimiz ne diyor bir saniye.
Japonya'da ve Çin'de gerçekten gelişmeler çok uygulandı fakat Türkiye'de uygulanmadı. Yani çamaşır makineleri bile küçücük. Her şey çok yani gelişmiş.
Hı, söyle.
Başka da bir şey yok.
Bu kadar. Pek teşekkür ederim.
Yani Türkiye'nin yani etnik yapısı Türkiye'nin bozuldu yani.
Ben teşekkür ettim ama burada.
Ben şöyle görüyorum olayları.
Bir şey değil mi? Böyle giderse Türkiye'de gençler kalmaz. Yemin ediyorum şimdi çoğu kişiler gidiyor.
Abla yaşlılar da kalmadı ama.
Yaşlılar da kalmaz,
Yaşlılar da kalmadı.
Hayır mesela
çocuklar da kalmıyor.
Yaşlılar da kalmadı. Yaşlılar da kalmadı.
benim bu son zamanlar,
Kalmaz.
Yaşlılar da kalmadı.
hayır benim bu son zamanlar gönderdiğim işçiler kimisi 45 yaşında, kimisi 55 yaşında.
Bak.
Yani yaşlılar da
Durmuyorlar, durmuyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar. Vallahi Türkiye öyle olmuş yani o duruma gelmiş.
ya bak ben turizmciyim, turizm acente vize sektöründeyim.
Hadi teşekkür ettim.
İnancın olsun eskiden gençler gidiyordu yurt dışına. Şu anda artık yaşlılar gidiyor.
Geçen bir röportajda 75 yaşında bir amca eğer dedi imkanım olsa yurt dışına gitmek istiyorum dedi.
Bak işte.
Ya gidiyorlar da zaten yani şu anda.
Ya geçen de burada geçen sene mi değil, bu sene mi hatırlayamıyorum. Geçen sene mi bu sene mi hatırlamıyorum. Burada bir Ramazan çadırı kuyruğunda burada bir tane Suriyeli bir arkadaş dedi ki ya işte de Tayyip Erdoğan dedi işte de Suriyelilere de maaş veriyormuş dedi. Bize de vermiyordu. Ben de ona inanmıyorum dedi. Ben de onu sevmiyorum falan. Ya Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Ben de Suriyelilere de dedi, burada da maaş veriyormuşum dedi. Suriyelilere verilen dedi yardım paraları, dış ülkeden gelen de yardım paraları dedi. Adam böyle dondu kaldı. Sen dedim hiçbir şey dedim bilmiyorsun dedim. Atıp tutuyorsun bizim Cumhurbaşkanımız hakkında dedim. Atıp tutuyorsun hiçbir şey dedim bilmiyorum.
Nasılmış olay yani? Bu para, bu sürede verilen parayı bir defa Avrupa Birliği fonundan karşılıyorlar.
Bak böyle yapıyor. Bak. Yok. Dış ülkeden gelen yardım paraları Suriyelilere verilen burada böyle 3-5 adam başı 150 lira böyle bir şey arasında adam böyle yapıyor.
Tamam sebep ne biliyor musun?
Ya ben diyor bana verme diyor, vermiyor diyor. Ben diyor Tayyip Erdoğan'ı sevmiyorum, sizin Cumhurbaşkanı'nı sevmiyorum. Ya arkadaşım sen dedim anlamıyorsun. Bu dedim size dedim Suriyelilere verilen dedim ufak tefek dedim yardım, dış ülkeden gelen dedim yardım paraları dedim 3-5 3-5 ya ondan Suriye'de şimdi savaştan kaçtı.
Niçin veriyorlar peki öyle parayı? Niçin veriyorlar parayı? Hayır, ay o Suriyeli burada tut diye veriyorlar sana o parayı.
Yani ama
Kalifiye olmayanları tut burada diyor. Ben iyilerini alıyorum zaten diyor. O parayı yardım işi falan. Yani Müslüman kardeşliği falan değil. Yani aldatmayın birbirimizi. Ben 2011'e kadar AK Parti'ye oy verdim. Aldatmayın birbirimizi. O insanları burada tut diye. Çok sıkıştıkları zaman Meriç Nehri bir an insanlar doluydu. Gidin bugün Bodrum'a, Marmaris'e gidin. Adalar karşıda. O sahil güvenlik onları görmüyor muydu? Biri görmüyor diyordu. Ama bir gün geliyordu, gör diyordu. Salıyorlardı. Niye? Avrupa korkutuyorlardı. O verilen paralar insanlık için verilmiyor. O paralar Suriyelileri burada tut, onlar kalifiye eleman değil. Onları burada tut diye veriyor Avrupa Birliği.
Ama abi onlar da artık burada durmuyorlar ki, verdikleri para da karşılamıyor onları yani.
burada durmuyor ki, durmuyorlar ki. Burada bir şey yok yani çalışmadan burada şimdi hani sen şimdi bak
Tabii canım. He. Yo
Nasıl bir şey yok
sen
çalışsa da emeğini alamıyor ki.
canım yani?
bak şimdi burada bir Suriyeli'ye denk geliyorum. Ya burada diyeyim bizim dedim fabrikaya girip çalış diyorum, böyle yapıyor. Benim sigorta girişim olmadığı için beni diyor fabrikaya almazlar diyor.
Almanlar bizi kıskanıyor, onu anlatıyor.
Adam bakıyor fabrika sahibi kimliğime diyor. Bu diyor Suriyeli diyor. Bu diyor savaştan kaçmış gelmiş buraya diyor.
Yok bizim aptallığımız var.
Bunun sigorta girişi yok diyor. Bir de yaşın geçmiş diyor, beni almıyor diyor. Ya dedim niye dedim bizim Cumhurbaşkanımıza dedim laf sokuyorsun? Niye dedim istemiyorsun? Ya işte benim bazı arkadaşlarıma vermiş 3-5 kuruş para bana vermemiş, ben hakkımı helal etmiyorum. Dedim ki sana dedim gelen dedim ufak tefek yardım vardı ben sen yani vatandaştan gelen yardım vardı. Dış ülkeden gelen dedim yardım paraları dedim. Sana dedim tesadüfen denk gelmedi. O da adam başı 150 lira böyle bir şey. O ben diyor hakkımı helal etmiyorum. Sen dedim bizim ülkede dedim ne hak arıyorsun?
Ya abi konu hayır
Biz kendi hakkımızı savunmuyoruz. O burada hak arıyor.
konu şu anda o değil. Konu şu anda geçinememek.
He. He, onlar da geçinemediği için şey.
Yani şu anda hayır ya artık şu an mesela diyelim Suriyelilere o kadar yardım edilse bile artık onlar bile geçinemiyor artık. Anladın mı ne demek istediğimi?
Onlar bile geçinemiyor. Şimdi biz
Bırak onları, biz geçinemiyoruz. Kardeş.